Merhaba arkadaşlar, bugün 6. sınıf Koza Yayınları sayfa 204 ve 207'deki öğrendiklerimizi uygulayalım kısmını çözmüş olacağız. Birinci sorumuzda hızla başlıyoruz. Yandaki çemberlerin merkezleri ile üzerlerinde verilen noktaları cetvel kullanarak birleştiriniz. Oluşan yarıçap ve çapları yazınız demiş arkadaşlar. Bakın önce merkezlerini belirleyelim. Bir çemberin merkezi tam orta noktası, yani burada M noktası, burada da O noktası arkadaşlar. Yarıçap ve çapları belirleyip bunları yazmamız isteniyor. Burada cetvel kullanın demiş. Biz de doğru parçalarından yararlanalım. Siz de cetvel kullanarak çizebilirsiniz. Bakın E noktasından B'ye doğru merkezden geçecek şekilde çizdiğinizde bu bir çaptır arkadaşlar. Merkezden yayları birleştiren doğru parçasına çap diyoruz. E'den B'ye doğru bir çap çizdim. Yine F'den yola çıkarak bakın M'den geçip D'ye doğru da bir çap çizebilirsiniz. Bir de M ile C'yi çizdiğimizde ne olur? Bu da yarı çap olarak karşımıza gelmiş olur. Bunları çizerek cetvel kullanarak çapları ve yarıçapı çizmiş olduk. İkinci şeklimize geçtiğimizde N'den başlayarak O'dan geçip L'ye doğru çapımızı çizdik. Bakın buradan 3'ü doğrusal değil. O zaman çap çizemem. K ile O'yu çizdim. Bu yarıçap. O ile M'yi çizdiğinizde bu da bir yarıçap olarak karşımıza gelmiş oldu. İsimlerini yazınız demiş. Hemen kalemimizi açalım. Evet. Burada arkadaşlar önce çapları yazalım. Çap olanlar. EB bakın burada bir çap arkadaşlar. EB doğru parçası. FC bir çap. FC bir çap. Başka çap var mı? NL bir çap arkadaşlar. NL bir çap. EB, FC ve NL doğru parçaları birer çap. Yarı çapa geçtiğimizde yarı çap MC bir yarı çap, KO bir yarı çap, OM bir yarı çap arkadaşlar. Üçer tane, 3 tane çap, 3 tane yarı çap var. Hem onları gösterdik hem de yazmış olduk birinci sorumuzun cevabı için. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. Burayı temizledik. İkinci sorumuza doğru geçiyoruz. Sizler yetiştiremediyseniz durdurarak çizimleri tamamlayabilirsiniz. İkinci sorumuz demiş ki yarıçapının uzunluğu 4 santim olan bir çember çiziniz. Bu çemberin merkezini, yarıçapını ve çapını adlandırınız demiş. Bakın bu sorunun benzeri son soruda da var arkadaşlar. Defterinize yarıçap uzunluğu 4 santim olan bir çember çiziniz demiş. Yani bunları defterinize güzelce çizebilirsiniz. Burada yeterli yer yok çünkü. Ders 4 santimlik bir çember çizecek. Biz şöyle orta yere çizeceğiz. Siz de defterlere daha güzellerini çizersiniz arkadaşlar. Yarıçapı uzunluğu 4 santim olan bir çember modeli çizmemiz isteniyor. Burada da çemberden yararlanalım. Evet. Bakın şöyle bir şekil çizdiğimizde biraz aşağıya alabilirim bunu. Şuradan evet.
Yarıçapı 4 santim olmasını istemiş. Bir çember aldım. Yarıçapının 4 santim olmasını istedi. Hemen kalemimize dönelim. Şurası merkezi olsun. Merkez genelde O harfiyle gösterilir arkadaşlar. Yarıçapı da 4 santim olsun dedi. Şuraya çizdim. Y'ye kadar yarısını. Burası da yarıçap, yani küçük R harfiyle gösterilir. Onu da 4 santim olarak göstermiş oldum. Bu çemberin merkezini O noktası belirledim. Yarıçapını belirledim ve çapını adlandırınız demiş. Adlandırmamız isteniyor. Burası O dedim. Buraya A dersem OA bu şeklin arkadaşlar neyi oldu? Yarıçapı. Yarıçap. Yine tam tersini de birleştirdiğimizde bakın şurayla da birleştirdiğimizde burası da B noktası olsun. BA da bu şeklin çapı olur. BA da çap şeklinde isimlendirmiş olalım. Yarıçapını çizdim. Çapını çizdim, merkezini çizdim, çemberimi çizdim arkadaşlar. Bu şekilde hem çizimimi hem de yarıçapı ve çapı göstermiş olduk, adlandırmış olduk ikinci sorumuzun cevabı olarak. Üçüncü sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Burayı temizledik. Yandaki salça kutusu ve bisküvi paketinin yüzeylerindeki çember ve çembersel bölgeleri gösteriniz demiş. Üstünden göstermemiz isteniyor. Baktığınızda arkadaşlar bakın domates salçasının kapak kısmında bir çember modeli mevcut. Yine aynı şekilde bisküvinin açıldığı yerde yine bir çember modeli görüyoruz. Başka nerede var arkadaşlar? Dikkat ederseniz şurada açılacak yerde bir çember modeli görüyorum. Açacaktaki tutulacak kısımda. Tam orayı çizemedim ama siz kitabınızda daha net çizebilirsiniz. Bir de şurada O harfi var arkadaşlar. Domateste bakın onu da alabilirsiniz. Şurada da bir O harfi var. O da çembere bir model olur diyoruz. Üçüncü sorumuzda da bu şekilde şekil üzerindeki çemberlere örnekleri çizerek göstermiş olduk. Ve dördüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki tabloda boş bırakılan yerleri örnekteki gibi doldurunuz demiş. Çember ve daire ayrımını yaptığımız bir soru arkadaşlar. Bilezik bakın çember. Neden arkadaşlar? Çember içi boş olan şekle diyoruz. Daire ise içi dolu olan şekle diyoruz. Bilezik çember çünkü içi boş. Madeni para bakın içi dolu arkadaşlar. O yüzden bu bir dairedir. Duvar saati yine içi dolu olduğu için bu bir daireye örnektir. Simit içi boş olduğu için bir çember. Buradaki conta içi boş olduğu için o da çembere örnektir diyoruz. Dördüncü sorumuzu da bu şekilde tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Beşinci sorumuza geçtik.
Defterinize yarıçap uzunluğu 4 santim olan bir çember çiziniz. Bu çemberin iç bölgesini boyayınız. Oluşan bölge ile bu bölgenin sınırı arasındaki ilişkiyi açıklayınız demiş. Yine arkadaşlar biraz önce çizmiştik. Yine çizelim. Siz de defterlerinizde daha güzellerini çizersiniz diyelim. Şöyle 4 santim olacak şekilde örnek bir model çizdim. Kalemimize geçelim. Demiş ki içini boyayınız. Boyayalım. Şöyle hepsini boyayamayız ama tarayarak göstermiş olalım. Siz yine boyayabilirsiniz şeklinizi. Demiş ki bu çemberin iç bölgesini boyayınız. Oluşan bölge ile bu bölgenin sınırı arasındaki ilişki. Bakın sadece sınırı alırsak arkadaşlar çember olur. Sadece sınırını alırsanız çember olur. Eğer iç bölgesini alırsanız arkadaşlar nedir iç bölgesi? Bir dairedir. Bu şekilde aradaki farkı da göstermiş olalım. Eğer sadece sınırı alırsanız çember, içi boş olduğu için, ama sadece içini alırsanız bu sefer de içi dolu olduğu için daire olur. Bu şekilde çember ve daire arasındaki farkı göstermemiz isteniyor 5. soruda da arkadaşlar. Ve sayfa 204'ü bu şekilde tamamlamış oluyoruz. 207. sayfaya doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Evet, 207'ye doğru ilerleyelim. Burada da çemberin uzunluğuyla alakalı sorular var. Birinci sorumuzla başlayalım. Demiş ki aşağıdaki çemberlerin uzunluklarını hesaplayınız. Pi'yi 3 alınız demiş. Çemberin uzunluğunu hesaplamanın bir tane formülü var arkadaşlar. Bu bütün sorularda buradaki bu formülü kullanacağız. O da 2 çarpı pi çarpı r. 2 pi r diye formülü geçer. 2 çarpı pi çarpı r. Bu formülde gerekenleri yerine yazdığınızda çemberin uzunluğunu, çevre uzunluğunu hesap etmiş olursunuz. Şimdi formülümüzü yazalım A şıkkımızda. 2 çarpı pi çarpı r. Şimdi 2 zaten sabit bir sayı. Pi'yi soruda söylemiş 3 alınız. R'si soruda söylenmiş 4 santim alınız. Bu ifadeleri çarpıyoruz. 2 kere 3 6, 6 kere 4 24 santimetre olarak A şıkkımızın cevabına ulaşmış oldum. B'ye geçtiğimizde formülümüz aynı. 2 çarpı pi çarpı r. 2 çarpı pi'yi 3 al dedik soruda. R'si burada bakın söylememiş. Çapını söylemiş 8 santim. Yarıçap arkadaşlar bunun yarısı. O zaman 8'in yarısı 4, 4. Yarıçapımız 4 demektir. Çarptığımızda 2 kere 3 6, 6 kere 4 24 santim. B şıkkımızda aynı cevap çıkmış oldu. C'ye geçtiğimizde bu şekilde çapı verilen sorularda yarıçapı almayı unutmuyoruz arkadaşlar. O çok karışan bir nokta. C'de yine formülümü yazdım. 2 çarpı pi çarpı r. 2 çarpı pi'yi 3 al dedi. Aldım. R'yi 7 al dedi bu soru için. 7 aldım. 2 kere 3 6, 6 kere 7 42 santimetre olarak C şıkkımızı da bulmuş oluyoruz. A ve B 24, C şıkkı ise arkadaşlar 42 santim olarak bulunmuş oluyor birinci sorunun cevabı olarak.
Ve ikinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Buradaki işlemleri durdurarak tamamlayabilirsiniz. Biz temizleyip ikinci sorumuzda devam edeceğiz. Aşağıdaki uzunlukları verilen çemberlerin istenilen elemanların uzunluklarını hesaplayınız. Pi'yi de 3,14 alınız demiş. Şimdi burada arkadaşlar istenilen başka bir şeymiş. Onu hesap etmemiz isteniyor. Yalnız burada bir basım hatası var. Bakın A şıkkında da çemberin çevre uzunluğu 157, yarıçapı sormuş. 5 C şıkkında da çemberin çevre uzunluğu 150, yarıçapı sormuş. Bu iki soru birbirinin aynısı arkadaşlar. Muhtemelen çevre uzunluklarını farklı vermesi gerekiyordu. Burada hatalı bir basım olmuş. Ama bu haliyle iki soru da aynı birebir. Şekil sadece farklı. O yüzden bir tanesini çözdüğümüzde diğerini de bulmuş olacağız. A şıkkımızla başlayalım. Formülümüz neydi çevre formülü? 2 çarpı pi çarpı r. Bize soruda çemberin çevre uzunluğunu vermiş. Bunun 157 olduğunu söylemiş arkadaşlar. Burada bize başka bir şey soruyor. Neyi sormuş? 2 sabit sayı zaten. Pi'yi soruda 3,14 alın demiş. 3,14 aldım. Çarpı yarıçapım belli değil. Ve bu ifade 157'ye eşit. Bakın bu işlemde yarıçapı bulmaya çalışıyorum. 2 ile 3,14 çarptığınızda virgül yokmuş gibi çarpma yapılır. Şöyle çarpalım burada 3,14 ile 2'yi. 4 kere 2 8, 2 kere 1 2, 3 kere 2 6. Sonra 2 basamak virgül olduğu için 2 basamak geldim. 6,28 yaptı. Yani 6,28 ile yarıçapı R'yi çarptığımızda 157 olacak. Buradan R'yi bulabilmek için 6,28 ile kaçı çarparsam 157 yapar. Yani 157'yi 6,28'e bölmemiz lazım. Bu da biraz sıkıntılı bir işlem. 157'yi 6,28'e bölmek için arkadaşlar virgülden kurtarmanız lazım. Bunu 1 2 basamakta kurtarıyorsunuz. 628 oldu. Yukarıdakine de 2 tane 0 eklemek zorundasınız. 15.700 oldu. Yani 15.700'ü 628'e bölerek R'ye ulaşmış olacağız arkadaşlar. Biraz meşakkatli soru tarzları bunlar. Ama A'yı çözdüğümüzde C'de de aynı işlem olduğu için hem A'ya hem C'ye aynı cevabı yazabiliriz. Şimdi 15.700'ü 628'e bölmemiz istenmiş. 157'nin içerisinde yok, 1570'in içerisinde 628 iki defa çarptığınızda 1256 yapıyor arkadaşlar. Biraz sayılar büyük ama uğraşıyoruz. 0'dan 6 çıktı 4. 10'dan 6 çıktı 4. Burada 6 kaldı. 6'dan 5 çıktı 1. Burada 5'ten 2 çıktı 3. Burası 0. Bu 0'ı aşağı indiğimizde 3140'ın içerisinde 628 5 defa arkadaşlar. Tam 3140 yapıyor. 0, 0, 0, 0 oluyor. Yani 25 yarıçapımız olarak bulunmuş oldu. Bir hayli uzun ve meşakkatli bir soruydu. Sadece A şıkkımızın cevabı bu kadar arkadaşlar. Allah'tan C şıkkının cevabı da aynı olduğu için ona da 25 yazmış olalım. Bu işlemleri yazıp bu iki soruyu da bu şekilde çözmüş olacaksınız. Eğer buraya sığdıramadıysanız deftere detaylı çözümlerini yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi aynı işlemler için bir de B için çözeceğiz. O yüzden birazcık burası karışacak. Önce burayı temizliyorum arkadaşlar. Siz yetiştiremediyseniz durdurarak işlemleri tane tane alabilirsiniz diyelim. B'ye geçtik. Şimdi burada çemberin çevre uzunluğunu sormuş. Yine bakın çevre uzunluğunu vermiş. 2 çarpı R, yani bize çapını sormuş. 2 tane R'yi sormuş. Yarıçapı bulup 2 ile çarpacağız yani. Şimdi yarıçapı bulmak için çözümü şuraya yapalım. 2 çarpı pi çarpı R formülünü kullanacağız ve bunun cevabının 628 olmasını istiyoruz. 2 çarpı pi 3,14 al diyor çarpı R eşittir 628. Biraz önce 2 ile 3,14 çarpmıştık. 6,28 yapmıştı. 6,28 ile R'yi çarptığımızda 628 olsun diyor. Bu biraz daha basitmiş arkadaşlar. 6,28 ile kaçı çarparsam 628 olur. Bakın virgülden kurtarmış. 2 basamak kaydırdığı için o zaman R yerine arkadaşlar 100 gelmesi lazım. Bu iki tane sıfır bu iki basamağı virgülden kurtarır ve 628'e çevirir. Yani yarıçapımızın 100 olması gerekiyormuş B şıkkı için. Bize yarıçapı sormamış. 2 tane R yani çapı sormuş. 100 çarpı 2 ne yapar arkadaşlar? 2 çarpı 100 200 yapar. O zaman cevabımız B şıkkında 200 olarak bulunmuş oldu diyoruz. Bu da B şıkkının işlemleri demiş olduk ikinci sorumuzun cevabı olarak. Ve üçüncü sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Burayı temizledim. Üçüncü sorumuza doğru ilerliyorum. Çapının uzunluğu 49 santim olan bir çemberin uzunluğunu hesap ediniz demiş. Şimdi çapı 49 ise yarı çap lazım bize. Soruyu çözebilmek için çemberin çevresini. 49'un yarısı ne yapar arkadaşlar? Tam bir ifade yapmıyor. O yüzden 49 bölü 2 olarak alalım şimdilik. Tam bölünmüyor. Virgüllü çıkıyor. 49 bölü 2 olarak aldım yarı çapını. Formülümüzü yazıyorum. 2 çarpı pi çarpı r formülüyle bulunacak. 2 belli bir sayı. Pi'yi bu soruda 22 bölü 7 al demiş. 22 bölü 7 alıyorum. Yarı çapımda 49 bölü 2. Bu işlemi yaptığımızda çemberin çevresine ulaşmış olacağız. Biraz işlemde kesirli ifadeler var. İster çarptıktan sonra sadeleştirin arkadaşlar. İsterseniz bu haliyle sadeleşiyor. Nasıl sadeleşiyor? Bakın 7 ile 49 sadeleşir. Bu 7'ye bölündüğünde 1. Burası 7 kaldı.
2 ile de şu 2 sadeleşir. Hatta 22 de sadeleşir, bu da sadeleşir. 2'yi sadeleştirmek daha mantıklı. Direkt götürdü. Burada 1, burada 1 kaldı. Kalan sayıları çarpıyorum. 1 ile 22'yi çarptım. 22. 22 ile 7'yi çarpacağız. 7 kere 2 14'ün 4'ü elde var 1. 7 kere 2 14 elde eklediğimizde 15. 154 yapıyor. 1 kere 1 1. 154 bölü 1'den 154 santimetre olarak çemberin çevresine ulaşmış olduk arkadaşlar. Biraz burada kesirlerle çarpma veya sadeleştirme kısmına dikkat etmek gerekiyor. Yoksa sayıları buldunuz, çarpıp bulabilirsiniz. Burayı çarptınız, sonra bölme işlemi yapmanız gerekecek. Yine aynı sonuca ulaşabilirsiniz uzatarak diyoruz. Dördüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Yine burayı temizledim. Sizler durdurarak tamamlayabilirsiniz. Daire biçimindeki bir masa örtüsünün uzunluğu 270 santimdir. Bu masa örtüsünün yarıçapı uzunluğunu hesap ediniz demiş. Şimdi formülümüz açık belli. 2 çarpı pi çarpı r. 2'yi belli. Pi'yi 3 alacağız arkadaşlar. Soruda söylemiş. Yarıçap zaten soruda bize onu sormuş. Bu üçünü çarptığımızda masa örtüsünün çevresi uzunluğu verilmiş. 270'e eşit olması lazım. 2 ile 3'ü çarptım. 6 çarpı r eşittir 270. 6 ile kaçı çarparsam 270 arkadaşlar. Bu sayıyı bulabilmek için 270'i 6'ya bölmeniz gerekecek. 27'nin içerisinde 6 4 defa 6 kere 4 24 çıkardığımızda burada 3 burada 0 kaldı. 0 aşağı indim 30'un içerisinde 6 5 defa 6 kere 5 30 kalan 0 0 yani yarı çapımızın 45 santim olarak bulunmuş oluyor bu masa örtüsünün diyoruz arkadaşlar. Dördüncü sorumuzun cevabı da 45 olmuş olacak diyoruz. Ve son sorum olan 5. soruya doğru ilerliyorum arkadaşlar. Burayı da temizledim. Yine durdurarak işlemleri tamamlayabilirsiniz. Yandaki dikdörtgenin içinde bulunan çemberlerin yarıçaplarının uzunlukları 6'şer santimdir. Şöyle arkadaşlar biraz aşağıya almak istiyorum. Dikdörtgenin çevresinin uzunluğunu hesaplayınız demiş. Şimdi bakın burada yarıçap uzunlukları verilmiş. Mesela bu yarıçap şurası 6, şurası da 6, bunun yarıçapı da 6, burası da 6, burası 6, burası da 6. Şimdi biz bu yarıçapları biliyorsak arkadaşlar şu uzun kenarı, dikdörtgenin uzun kenarını bulabiliriz. Nasıl buluruz? Bunların hepsini toplayarak 6, 6, 6, 6, 6, 6. Kaç tane 6 var? 2, 4, 6. 6 kere 6 36 arkadaşlar. O zaman DC'nin uzunluğu 36, AB'nin uzunluğu da 36. Dikdörtgenin uzunluğunu bulduk. Uzun kenarını. Kısa kenarı bulacağız. Burası da yarıçap. Burası 6. Burası da yarıçap 6. Burası da yarıçap 6. Burası da yarıçap 6. Bakın 4 tane 6'nın toplanmasıyla da kısa kenar bulunacak CB. 6 kere 4 24 arkadaşlar. Burası 24. Burası da 24. Kısa kenarı da buldum. Bize dikdörtgenin çevresini sormuş. Çevre eşittir.
36 artı 36 artı 24 artı 24. Bu 4 sayıyı toplamamız lazım. 36 ile 24'ü şöyle kolay toplanabiliyor. 60 yapar. Bu da 36 ile 24 topladığında 60. 60 artı 60 120 santim olarak dikdörtgenin çevresine ulaşmış olacağız. 5. sorumuzda cevap 120 santim olması gerekiyormuş arkadaşlar. Bu şekilde 207'yi de tamamlamış olduk. Sayfa 204 ve 207'deki alıştırmaları yapmış olduk arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.